Mahallemiz engebeli. Şu an olduğumuz nokta Mevlana Caddesi, Mehtap, Cad- Mehtap sitesinin olduğu alan. Burada da yaklaşık bir bine yakın mahalle sakini var yaşayan. Tabii mahalle sakinleri markete gitmede, işte okula gitmede veya böyle anlık işlerinde minibüs ve dolmuşlar, minibüs ve otobüslerin geçtiği hatlara en az on dakika yürümek zorunda kalıyordu. Çünkü alanımız çok geniş olduğu için yürüyor, dolanıyor, dolaşıp gelip şu iki, bir buçuk dakikada çıktığımız merdivenin boyunu yaklaşık bir on dakika yürüyerek ancak aşağı veriyorlardı.
Daha önce burası merdiven olmadığı için insanlar bayağı yol dolanıyordu. Bu seferden dolayı zahmet oluyordu. Belediyemizin bu güzel hizmetinden dolayı emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Yolumuz kısaldı. Ee, insanlar merdiveni kullanıyor, okula kısaltma gidiyor, markete kısaltmalı yoldan gidiyor. Ee, bu güzel hizmet için herkese teşekkür ederiz.
Bizim evler paket servisimiz olduğu için e, yanımızda çalışan arkadaşlar e, ağırlıklı olarak aşağıdan geliyorlardı ve daha yorgun bir şekilde geliyorlardı. Merdivenin olması bizi bir nebze rahatlattı. E, aynıyetten e, yukarıdaki müşterilerimizden gelip gittikleri zaman hep sıkıntı duyuyorduk. Hani daha çok yokuştan dolayı. Merdiven bir nebze olsa rahatlattı burayı. Onun için emeği geçenden herkes Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Belediye başkanımızdan, belediye çalışanımızdan. Herkesten Allah razı olsun.
Merdiveni yapıverdiler, iyi oldu. Gelen giden için de iyi oldu. Yukarıdan inip çıkmam çok zor. O yüzden bu merdiven hem yukarıdaki site için de iyi oldu. Girip çıkıyor, inip çıkıyorlar.